Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hamdi karakteri kurtuldu biliyorsunuz. Peki Hamdi karakteri önümüzdeki bölümlerde yapacağı hamlelerle gerçekten Altay ve Korkut'la birlikte o da teşkilata, istihbarata dahil olacak mı? Ben dediğim gibi arkadaşlar, Korkut nereye, Hamdi de oraya olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki bölümlerde gerçekten Hamdi ve Korkut'un işbirliği bizleri ekranlara kilitlemeyi başaracaktır. Bu ikili bayağı sevdi teşkilat izleyicileri. Sizler de peki arkadaşlar Hamdi ve Korkut'un sahneleri daha fazla artsın isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Önümüzdeki bölümlere ait detaylar gelir gelmez de zaten sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ve reytinglere bakılırsa dizimizin reytingleri her geçen hafta yükselişe geçiyor. Umuyoruz ki arkadaşlar bu şekilde devam eder. Sizler de Tolga Sarıtaş'lı, Altay'lı Teşkilat dizisini nasıl buldunuz bu sezonunu? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.